Oğlum ben sana çantanı kaldır demedim mi? Kıyafetlerin hep buruşacak.
Yok anne, o kalsın. Yani fikriniz değişebilir. Başka bir eve taşınabiliriz. Ben onları hazır tutuyorum. Bir hafta buradayız. Bir hafta Mavi halamlardayız. Hop bir hafta konaktayız. Şimdi de buradayız. Yani başım döndü artık ya.
<laughs> Anam ya, anam ya. Bak şuna ya. Doğru söylüyorsun torunum. Bir oradayız, bir buradayız değil mi? Ama bak, nihayetinde kendi yuvamıza döndük ha annem. <laughs> Allah'ım ya. Tabii canım, insanın kendi yuvası kimin olmuyor ama işte.
Bana söylüyorsan eğer anne, benim yuvam artık burası.
Metin, yedin mi yemeğini? İyi haydi git dersinin başına.
Tamam.
Ya annem, doğru diyorsun tabii. Senin evin burası. Ama esasen senin yerin kocanın yanı.
Anne ben söyleyeceğimi söyledim. Ali ile evliliğimiz bitti bizim. Boşanacağım. Ha eğer diyorsan ki ben seni evimde istemiyorum, bunu bana açık açık söyle, ben yarın kendime bir ev bakarım.
Allah Allah ya! Ben onu mu diyorum ya kızım? Şuna bak. Sen neyi benim bütün dediklerimi hep dersinden anlıyorsun? Onu mu diyorum ben? Allah Allah. Hayır Ali'yle yani hemen böyle kestirip atmayın diyorum ya. Az bir dur, düşün. Bak, boşanmadan önceki son çıkıştasın. Sonra pişman olma diyorum kızım.
Hadi size afiyet olsun. Ben sabah erken kalkacağım, iş falan bakacağım. Böyle evde boş boş oturmak da olmuyor zaten.
Bak, imanı da yemedi. Hasbinallah, hasbinallah.